Fenerbahçe'nin genç yıldızı geliyor.
Gittin, doğmuyor ya güneşin, ah neyleyim?
Arda vurdu, Arda
Sen gittin, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde yapılır mı böyle, sen söyle.
Arda! Arda'nın golü! Arda atıyor, Fenerbahçe öne geçiyor. Nefis bir vuruş Arda'dan. Mükemmel vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Süper Lig'de geçen sezon üç golü vardı. üç asist yapmıştı. Arda!
Ben ilk kez ölmedim, dert bu yoldan az geçmedi. Beklemedim seni haricen tatlım, çünkü gidenler dönmedi. Çünkü gidenler ölmedi. Bekleyen yüzlerin gülmediği gibi sana bir intikam sözüm de vardı. Sustum ama vazgeçmedim. Aldatmam dedin, aldattın. Aldatmak ezikliktir. Her şeyi gördüm, öğrendim ama senden duymak kahpeliktir. Yavru vatanın yavru kahpesi. Güzellik sadeliktir. Doyumsuz olup da bir aşkı yıkmak sevgi değil sahteliktir. Aslın senin olsun, bana kalbindeki beni gönder geri. Ayakta durmak zor ki sarhoş gönlüm senden beri. O kadar yıldır yorgunum, daha seni severken hiç dinlenmedim. Annemi kaybettim, yoktun ama son olayın kadar iğrenmedim. Adım atmak sana aptallık, bir hançer yüreğime saplandı. En az arabada suratıma bakıp attığın o yüzük kadar da paslandık. Oysa doktorum, ailem, çevrem, her şeyim bildiğin hastandım. Ama iyileşiyorum, az kaldı. Ama iyileşiyorum, az kaldı.
Sen gittin, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde yapılır mı böyle, sen söyle.
Yok ki neşem, sessizlik Allah'a edilen dualar gibi. Sensizlik kaybedebileceğin tüm maçlara bilet almak gibi. Annenin ölüm haberi, babanın seni terk ettiği günü bilmek gibi. Tabut kadar bir odanın içerisinde yıllar boyu nefes almak gibi. Ciğerime süzülen katran gibi. Memleket hasreti kavgam gibi. Sensizlik bir yağmur, aniden bozulan havam gibi. Sensizlik yutkunamamak, boğazıma takılan kemik gibi. Sevdiğin kişinin katilin olması sevdiğin dizinin finali gibi. Finali gibi. Geceler bile nazlandı. Sana yaz bana yaz kaldı. Seni tırnağımla kazıdım duvarlara, mürekkep dahi kıskandı. Yavaşça gelmene aldırmadım sen. Yürüdükçe ben hızlandım. Fark etmezdin ama hak etmediğin saf sevgimi dahi hırs sandın. Geçmiyor bu. Geçmiyor. Artık sana sevgim yetmiyor mu? Oyunum batsın şahken bir dert masasındaki tek piyonum. Yarası derinmiş yalanım batsın, o yaralarına ben çizik diyorum diyorum.
Bu kalbi bir daha açmamak üzere kilitliyorum.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadım, kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, yapılır mı böyle sen söyle.